Şu kimseden de Allah şey desin, iktesebe tayyiben, helal kazanır. Evet. Helal kazanan adam, evet, ve enfaka kasten, ve bu kazandığından da ifrata kaçmaksızın, cimrilik yapmaksızın, fazla lüzumsuz ifrata kaçmaz, cimrilik yapmaksızın kendi kendinin içerisini görüyor, çoluk çocuğun ailesinin işini görüyor ve fazlasını da infak ediyor. Müslümanlara aşırıya kaçmaksızın, gayet ifrat ve tafritte olmaksızın yardım ediyor, onlara e, infak ediyor. Bu, bu deme, bu, bu kimse Allah'ın vakat deme fazlan, evet, kazanıyor helalından, kendini harcıyor, fazla olanı da gönderiyor. Nereye? Ahirete göçeceğiz. Bir dünya geçici. Evet, kendi ölmeden evvel, ölmeden evvel ahirette, ebedi alemde işime yara, yarayacak bu diye e, o orada iyiliğini görmek üzere başkasına, başkasına infak ediyor, yardım ediyor. Bunalmış olanlara yardım ediyor. Borçlu olanlara karz-ı hasen, faiz istemiyor asla. Faiz istemiyor. Sırf din kardeşi olduğu için onu bunamış oldu. Al kardeşim kullan, sonra bana verirsin. Evet, böyle karz-ı hasen bu, hiç karşılık istemeksizin böyle vermesi. Evet, karşılık beklerse o zaman faiz oluyor. Faizi de Yahudiler icat etti. Dünya avucunun içine aldılar faiz yoluyla. Kendilerine bağladılar. Devletleri bile böyle kendilerine I M F diye şeyler icat ettiler. Müslüman işte kimse böyle çalışır, helalından kazanır, kendi işlerini görür, fazlasını infak eder ve e, bu kendi ahirete göçmeden evvel önceden e, ve e, fazlasını e, infak edip e, yine böyle hayır eder, hasenatı ve kendi ihtiyacını kıyamet gününde liyemin liyemi fakrihi ve hacetihi, kıyamet gününde başkasına borç almak yok. Bana biraz para ver, yardım et. Orası herkes küllimrin bima kesebe rahin. Herkes kendi kazancından sorulacak. Orada dünyada olduğu gibi yani biraz borç ver. Falan, o yok, orada bitti iş. Dünyada olacak o iş işte. Dünyada yardım edeceksin. Dünyada istersin de falan birbirine şey, orada herkes kendi ameline rehin, böyle kendi ameline sorulacak. İşte o gün gelmeden evvel orada bana lazım olur diye fazlasını infak ediyor. Fazlasını iddia, infak ediyor. Böyle orada yan, Cenab-ı Hak'tan yardım görmek için. Hazreti Ayşe ne kadar güzel. Evet, böylece e, Bunalmış müminler, aç kimseler kalmaz. Herkes birbirine böyle yardım edince ve insanlar da böyle kaynaşmış birlik beraberlik içinde aynı duygularla namaz kılarlar. Aynı inanç ve duygularla birbirlerini sevgiyle, saygıyla yan yana gelirler. Allah da bundan çok memnun olur. Onların üzerine izzet üzerine izzet verir. Merhamet eder, yardım eder. Evet, e, tarih bunu da gösteriyor. Evet, tabii biz kendi milletimizden misal veriyoruz. Müslüman, Türkler dokuz yüz yirmi altıda Karahanlar döneminde Müslüman olmuşlar. Satuk Buğrahan zamanında e, samimi Müslüman olmuşlar. Samimi Müslüman oldukları için Cenab-ı Hak onların çok lütufta bulunmuş. Çok samimi Müslüman olmuşlar. İslam'ın peygamber sevgisi kendilerinde son derece kuvvetli. Efendimiz sünnetlerine son derece bağlı ilk Türkler. En büyük alimler o zaman da çıkmış işte. Her zaman söylüyoruz. Buhari'nin ikincisi yok. İmam-ı Azam'ın ikincisi yok. Ve büyük Zemahşeri'nin ikincisi yok. Böyle adamlar Allah'ın lütfuyla çok muazzam insan zekasına ulaşamayacağı mertebeler ulaşmışlar. elli bin kişi Malazgirt'te sırf Allah'ın hak ve adaleti yeryüzünde insanlara şeysin, kimseye zulmedilmesin, yeryüzündeki zulüm kalksın, küfür kalksın, insanlar bahtiyar olsun, mutlu olsun diye e, böyle bu diyenlerle elli bin kişi orduya Allah yardım etmiş. iki yüz bin kişi Bizans ordusunu Çanakkale'de bu duygularla savaşılmış. İstiklal Harbi'nde bu duygular savaşılmış. Cenab-ı Hak peygambere olan sevgilerin bağlılıktan dolayı da onlara yardım etmiş. Tarihimiz böyle güzel. Bunlardan ayrılmamamız lazım. Evet, ayrılmamamız lazım. Böyle birbirimize kin beslememiz lazım. Yardım etmemiz lazım. E, ahirette böyle hiç kimsenin bir böyle e, alışveriş yapamayacağı mahşerde sıkıntı gününde bunlar yarar verecek. İşte o gün gelmeden evvel böyle helalından kazanıp da o güne e, yardımcı ol, ya, şey, yararı olacak şekilde böyle darda kalanlara, bunalmış olanlara, ifrat tefride kaçmaksızın infak edenlere Allah merhamet etsin diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe radıyallahu anh'tan naklediyor. Böylece birlik, beraberlik. Şimdi elhamdülillah bu deprem dolayısıyla da aziz milletimiz de elhamdülillah atalarımızın yolundan gittiğini gösterdi. Her taraftan e, muazzam yardımlar geliyor. Fiilen yardım edenler var, parayla yardım edenler var, yiyecek yardımı yapanlar var, giyecek yardımı yapanlar. Hepsi bunlar, evet, bu güzel Peygamberimizin duasına mazhar olmak demektir. Bu duygulardan Allah bizi yoksun bırakmasın, atalarımızın bu temiz yolundan ayırmasın bizi inşallah. Allah'ın da Resulü'nün duasına mazhar olmayı her zaman e, böyle bize nasip etsin inşallah.